İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar. Aygün'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün bu güzelim kirazları görüyorsunuz. Aynı vişne gibi doğal, doğal kiraz. Ben bu kirazlarımı aldım, güzel yıkadım. Yıkadıktan sonra kurplarını çıkarttım arkadaşlar. Bu kurplarını da atmıyorum. Böyle bu şekilde kurutacağım. Gördüğünüz gibi kurutacağım. Bunu kışın çok iyi geliyor. E, idrar enfeksiyonlarına filan. Karışık kış çayı, kış çayı yapıyorum. Şimdi ben bunları güzel yıkadım. E, kuruladım. Şimdi ben poşetime koyacağım bunları böyle. Bir miktar bir miktar. Vakumlayacağım arkadaşlar. Ve kışın, kışın bu kirazlarımız bize şifa olacak. Kışın bu kirazlarla meyve suyu istesek meyve suyu yapıyoruz. Kek, e, yaş pastalarımızda kullanıyoruz. Bu şekilde buzluktan çıkarıyoruz, dipfrizünden kullanıyoruz. Bu şekilde bu şekilde koyuyorum. Yani e, hepsini de koyabilirim. Böyle iki poşet koyuyorum. Bir miktar bir miktar çıkartabiliyoruz yani. İstediğimiz kadar çıkartabiliyorsun. Ee, gerçekten e, ben her kış yapıyorum arkadaşlar. Artı meyve suyu yapıyorum. Bu eriklerden. Biliyorsunuz kan yapıyor. Kışın ben çocuğumu e, hasta oldu, götürdüm doktora. E, grip enfeksiyon geçirdi kışın soğukta. Doktora götürdüm arkadaşlar. Bana dedi ki kan değerleri düşmüştü. Bana dedi ki hiçbir şey yapma dedi, komposta yap dedi. Var mı dedi elinde meyve kompostaluklar dedi, elma her şey. Ben bunları atıyorum dolabıma, dipfrizine. Kışın bunlardan komposto yapıyorum, leçerimi yapıyorum, marmaritimi yapıyorum. Yani ne isterseniz yapabilirsiniz. Dolabınıza atın. Şu anda e, ben e, marmaritini yapamıyorum. Çünkü havalar çok sıcak. Ama bunlar da tabii bu güzelim sertliklerini kaybediyorlar. Yumuşuyor. Biraz zaman geçti, geçtiği zaman biraz daha yumuşak oluyor. Şu anda sert. Tam dolaplık yani. Onun için aldım. Artı bu kirazlarda e, zaman geçtiği zaman kurtlanmalar oluyor arkadaşlar. Onun için e, her şeyi zamanında almak gerekiyor diye düşünüyorum. Aldım bir miktar, üç kilo aldım. üç kiloyu dolabıma atacağım.
beş kilo da erik aldım arkadaşlar. Eriğimi de dolaba atacağım. E, bayağı düşmüşlerdi fiyatları. Onun için tavsiye ederim size de. E, yani bütün meyvelerden kışlık hazırlık yapabilirsiniz. Kara üzüm. Arkadaşlar bu kara üzümden de aynı şekilde poşetliyorum. Dallarından çıkarıyorum bu kara üzümü. Dallarından çıkarıyorum aynı kiraz gibi. Bunu da yine böyle poşetliyorum, yıkıyorum güzel. Vakumluyorum. Bunlar da kışın karışık kompostosunu yapıyorum. Süzgeçten geçiriyorum. Hatta sayfamdan var. Benim Instagram sayfamda var. Aygün'ün Mutfağı. Eğer girerseniz göreceksiniz nasıl yaptığımı. Ee, bu şekilde yapıyorum. Kışın da çocuğumun okuluna bile kendim organik meyve suyu yapıp koyuyorum. Ee, su kaplarına koyuyorum. Suluklarına. Ee, çocuk okula gittiği zaman e, biliyorsunuz katkılar oluyor meyve, hazır meyve sularından. Ben kendim yapıyorum. Kışın da yine aynı şekilde e, yazın e, sonbahara yakın e, sonbahara yakın yazın da ben aynı şekilde e, limon portakaldan e, yapıyorum. Yazın e, limonata yapmak için sayfamda var zaten arkadaşlar. Kışlık için de bu şekilde yapıyorum. Kışın meyve suyu yapmak için e, siz de yapın. Gerçekten çok iyi geliyor. Elimizin altında oluyor. Bu meyveleri kışın çok istiyoruz, özlüyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Vakumlayarak koyarsanız arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Ben hep vakumlayarak koyuyorum. Gerçekten hiçbir şey olmuyor. Ee, birazcık yumuşuyor o kadar. Yumuşama oluyor. Tadında bir değişiklik olmuyor. Şimdi nasıl vakumlayacağız? Vakumlamayı sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi e, koydum e, kirazlarımı. Vakumlamayı tarif ediyorum şimdi. Bu şekilde bir pipetle, benim elimde bir tane e, pipet yok ama bir tane apalet var benim elimde. Ben o apaletle e, benim elimde böyle bir apalet var arkadaşlar. Siz de bir pipetle aynı şekilde işlemi yapabilirsiniz. Avucumun içine iyice e, poşeti topladım gördüğünüz gibi. Poşetin içine pipetinizi koyacaksınız. Nefesinizle çekeceksiniz. Poşetteki havayı iyice alacaksınız arkadaşlar böyle bu şekilde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın işte vakumlandı. Hiçbir hava kalmadı ve e, elimle öyle bir sıkıyorum ki pipeti çıkarttığım zaman havasını kaçırmadan bu şekilde gördüğünüz gibi vakumluyoruz. Ve iyice sıkıca ağzını bağlıyoruz. Bağladıktan sonra zaten biz bunu kullandığımız zaman poşetinden e, çıkarıyor, kesiyoruz poşeti. Tekrar ne kadar alıyorsak başka bir poşete yine vakumlayıp koyuyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. Yapacağımız işlem bu. Bu şekilde dolabımıza atarsak gerçekten e, kışın elimizin altında olacak. İstediğimiz şekilde kullanacağız. Meyve suyunu da yapabilirsiniz. E, yaş pastalarınıza da koyabilirsiniz. Karışık meyve suyu yapabilirsiniz. Kaynatıp e, mesela şu eriklerle beraber kaynatıp yapabilirsiniz. Bunu da yine aynı şekilde vakumluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kara üzüm. Bakın kulplarından ayırdım. Güzel yıkadım. Kulplarından ayırdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi kara üzüm de yine aynı şekilde yapacağız. Ee, ben tabii şimdi şimdilik bu kadar aldım. Ee, biraz daha ucuzlayacak kara üzüm. O zaman daha fazla alacağım, atacağım arkadaşlar. Şimdilik az aldım. Yine aynı şekilde kara üzümü de aynı şekilde vakumluyoruz. Şimdi eriklerimizi de aynı şekilde koyuyoruz eriklerimizi de. Şimdi eriklerimizi de koyuyoruz aynı şekilde poşetlerimize. Eriklerimizi de tabi yıkadım. Bakın kuruttum ama. Yıkadım, kuruladım iyice. Islak koymuyorum eriklerimizi. Eriklerimi de poşetin alabileceği kadar koyuyorum. Ve vakumlayacağım şimdi poşetimi. Avucuma topladım iyice.
Evet, sıkıca iyice bakın avucumla sıktıktan sonra gördüğünüz gibi iyice büküyorum. Büktükten sonra zaten bunun havasının çıkması mümkün değil. Tamamen vakumlanmış oluyor gördüğünüz gibi. Bakın. Hiçbir yere kıpraşıyorlar mı arkadaşlar? İşte vakumlanmış hali. Evet, bu şekilde dolaplarımıza eriklerimizi, meyvelerimizi koyalım arkadaşlar. Kışın bunlar çok gerekli oluyor. Gerçekten meyve sularını kendimiz yapalım. Benim sayfamda var nasıl meyve suyu yaptığımı. Benim Instagram sayfama girerseniz Aygün'ün Mutfağı diye arkadaşlar orada benim meyve suyu nasıl yaptığımı bu eriklerle karışık orada göreceksiniz. Gerçekten e, üç dört şişe meyve suyu çıkarıyorum. Hem organik hem de çok güzel kan yapıyor. Mevsiminde alınıp da yapılan bütün meyveler sağlıklıdır arkadaşlar. Mevsiminde, zamanında alacağız. Zamanında aldığımız meyveleri kışın da tüketeceğiz. Dipfrizimizi atacağız. Eğer dipfriziniz yoksa e, konserve e, şeklinde de kavanozlayabilirsiniz. Kavanozlayıp da o şekilde de yapabilirsiniz marmaritini. Ama tabii şu anda erken tabii. Şu anda erken tabii ki. E, konserveler için daha erken çünkü havalar çok sıcak. E, <clears throat> İstanbul'da, İstanbul'dayım. Havalar çok sıcak tabii. İnşallah e, biraz sonbahara yakın da konservelerimizi yapacağız tabii. Melemenlerimizi falan yapacağız Allah kısmet ederse. Bu şekilde hepsini vakumluyorum arkadaşlar.